Merhaba değerli izleyicilerim, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip YouTube kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili Halil ve Sıla'nın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.